şimdi bizim oksijenlerimizi bana verin yoksa çoğumuz oyun gibi olur. <laughs> Bu tercih suç değil mi? Hemen şu beyi de söylemem gerek bunu. Hop beyin kardeş. Ne var abla adam? Şu terörist virüsü var ya bize saldırıyor. Terörist virüs mü? <laughs> Bir şey olmaz. Bak yuvarlar. Gidin avlayın şu herifi. Hadi hadi toplan toplan toplan. Görevimiz büyük. Terörist var. Şimdi oksijenli var. Aaa akıyor. Beni kurtarıyor. Aman Allah'ım. Aaa akıyor. Akramanı vücudun. Aaa akıyor. Çok havalı. Aman Allah'ım. Komutanım. Bütün görev tamamlandı. Bütün virüs teröristler öldürüldü.